Hanım Sahabiler, Peygamberimizin Hanımları. Eser Mustafa Eriş. Seslendiren Emrullah Uzun.
Resulullah'ın ikinci eşi Sevde binti Zem'a radıyallahu anha. Sevde binti Zem'a radıyallahu anha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ikinci eşi. Hazreti Hatice annemizin vefatından sonra ilk ailesi. İnancı uğrunda kendi öz vatanını terk edip Habeşistan'a hicret eden ilk Müslümanlardan. Bir muhacirin dul hanımlığından kainatın serverine eş olma bahtiyarlığına eren, imanda sadakat timsali cömert bir hanımefendi. Yaşlı, dul fakat sevgi dolu bir gönle sahip, Efendimiz'e zevci olma şerefinin idrakinde samimi bir iman eri. Müminlerin annesi. Hazreti Sevde ilk evliliğini amcasının oğlu Sekran İbni Amir'le yaptı. İslam'ın geldiği yıllardı. Kocasıyla birlikte Müslüman oldu. Mekke'de Müslümanların ilk halkasını teşkil etti. Bu bahtiyar karı koca, putları bırakıp kainatın yaratıcısı Yüce Allah'a ve Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme iman edip ona tabi olunca müşriklerin şiddetli işkencelerine maruz kaldılar. Yakın dost ve akrabaları da müşriklerle beraber oldu. Onlara eza, cefa verdiler. Bu zulüm dayanılmaz hal alınca Habeşistan'a hicret izni verildi. Hazreti Sevde radıyallahu anha da kocası Sekran'la birlikte karar verip Habeşistan'a hicret eden ikinci kafileye dahil oldular. Onların arasına katılıp Allah yolunda mallarını, mülklerini, akrabalarını terk ederek hicret ettiler. İnançlarını orada yaşama imkanı buldular.
Çok kısa bir zaman geçmişti ki, kocası Sekran İbni Amir'in rahatsızlığı sebebiyle Mekke'ye döndüler. Bir müddet sonra kocası Sekran vefat etti. Sevde radıyallahu anha beş küçük çocuğuyla dul kaldı. O, bütün eziyet ve sıkıntılara rağmen dininden taviz vermedi, imanda ihlas üzere devam etti. Dünyası için dinini değişmedi. Büyük fedakarlıklar yaparak hayatını kazanmaya çalıştı. Kainatın serveri Efendimiz, Hatice annemizin vefatından sonra onun tatlı hatıralarını yad ediyordu. Çocuklarına annelerinin eksikliğini hissettirmek istemiyordu. Onların yalnızlığını giderip üzüntülerini unutturabilmek için gayret sarf ediyordu. Evin idaresi kendi üzerine kalmıştı. Bütün ashab-ı kiram, Efendimizin nur cemaline baktıkça üzülüyor, hüzünlü halini yüzünden okuyor ve hüznünü paylaşmak istiyorlardı. Onu bir beşer olarak teselli etmeye çalışıyorlardı. Efendimizin bir an evvel evlenerek yalnızlıktan kurtulmasını ve o sıcak yuvanın hizmetlerinin aksamamasını gönülden arzu ediyorlardı. Fakat kimse bu konuyu açmaya cesaret edemiyordu. O günlerde Osman İbni Mazun'un hanımı Havle radıyallahu anha hane-i saadete geldi. İçeri girince Efendimiz'e, "Ya Resulallah, yanınıza girince Hatice'nin eksikliğini hissettim," dedi. Efendimiz de, "Evet, o çocukların annesi, evin de görüp gözeticisiydi," buyurdu. Bu sıcak ve samimi cevabı alan Havle radıyallahu anha zemini müsait gördü ve Efendimiz'e, "Peki niye evlenmiyorsunuz ya Resulallah?" diye sordu. Efendimiz de, "Hatice'den sonra kiminle?" dedi. Havle, "Kız istersen kızla, dul istersen dulla" diye cevap verince Efendimiz, "Kimdir onlar?" dedi. Havle, "Allah'ın kullarından sana iman edenlerin ilki Ebu Bekir'in kızı Ayşe. Diğeri de sana iman etmiş ve söylediklerine tabi olmuş dul muhacir Sevde binti Zema'dır," dedi. Bu cevaptan Efendimiz memnun oldu ve Havle'ye, "Git benim için onlarla konuş," buyurdu. Havle radıyallahu anha sevincinden adeta uçuyordu. Bu şerefli hizmeti yerine getirmek üzere derhal oradan ayrıldı.
Doğruca Zema İbni Kays İbni Abdişems'in evine gitti. Sevincinden gözleri parıldayan Havle radıyallahu anha, Sevde radıyallahu anh'ın yanına vardı ve "Ey Sevde, Allah Teala'nın seni ne gibi bir hayır ve berekete eriştirdiğini biliyor musun?" dedi. Sevde radıyallahu anha merakla "Nedir o?" diye sordu. Havle, "Resulullah beni sana dünür olarak gönderdi" diye cevap verdi. Sevde radıyallahu anha bu habere çok sevindi. Böyle bir teklifi bekliyor gibiydi. Zira kocası Sekran'ın vefatından önce birkaç defa bu haberle ilgili rüyalar görmüştü. Hatta son rüyasında gökyüzündeki ay süzülüp kendi üzerine inmiş ve başının etrafında dönmüştü. Rüyasını kocası Sekran'a anlatınca o, "Sen gerçekten böyle bir rüya gördüysen benim öleceğime, senin de peygamberimizle evleneceğine işarettir" diye yorumlamıştı. Sevde radıyallahu anh'ın hatrına hemen bu rüya geldi. Böyle bir şerefe erebilmek herkese nasip olmazdı. Havle'ye teklifi babasına götürmesini söyledi. O da derhal hemen kalktı ve Zema İbni Kays'ın yanına gitti. Oldukça yaşlanmış bulunan babasına durumu anlattı ve teklifi arz etti. Babası henüz Müslüman olmamıştı. Yeni dini kabul etmemişti. Buna rağmen iki cihan güneşi Efendimizin kızına talip olması onun için kaçırılmaz bir fırsattı. Zira kendisi yaşlıydı. Ölümünden sonra kızının daha zor şartlarda kalabileceğini düşünüyordu. Üstelik bu teklifi büyük bir şeref bildi ve tereddütsüz kabul etti ve Efendimiz hakkında çok şerefli bir eş doğrusu dedi. Sevde radıyallahu anha sevincinden gönlü pırıl pırıl uçuyordu. Ancak acaba Resulullah'a layıkıyla hizmet edebilir miyim diye gönlüne takılan bir soru vardı. Bu sebepten Havle radıyallahu anhaya hemen cevap veremedi. Zira beş yetim çocuğu vardı. Onların Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i rahatsız etmesinden endişe ediyordu. Rahmet Peygamberi Efendimiz cevap gecikince kendisi Sevde radıyallahu anh'ın yanına geldi. Karşılıklı görüşüldü ve durum anlaşıldı. Efendimiz onun edebinden, sevgisinden ve çocuklarının başında vızıldamasından çekindiğini öğrenince ona nazikâne bir şekilde "Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Kadınların hayırlısı küçük çocukları sebebiyle zorluklarla karşılaşandır. Seni bana nikahlaması için akrabalarından birisini vazifelendir" buyurdu.
Ne edep, ne nezaket, ne sevgi, ne hürmet. İki sevgili arasında ne güzel hassasiyet, ne incelik. Birbirlerinin haklarını korumada ne ibretli örnek. Hanım, efendisinin hizmetini ve rahatını düşünecek, efendisi de ailesine sevgi dolu, şefkatli ve merhametli olacak. Sıcak yuva böyle kurulacak. Huzur, saadet ve mutlu bir hayat böyle sağlanacak. Hazreti Sevde radıyallahu anha bu işle ilgili olarak kayınbiraderi Hatip İbni Amr'ı görevlendirdi. O da dört yüz dirhem mehir karşılığında kainatın serverine nikahladı. Bu nikah, peygamberliğin onuncu yılı hicretten üç yıl önce Ramazan ayında Mekke'de gerçekleşti. O sırada Sevde annemizin yaşı ellinin üzerindeydi. Bu evliliğe o dönemde henüz Müslüman olmamış olan kardeşi Abd İbni Zem'a karşı çıktı. Nikah esnasında cahiliye dönemi üzere hac ederken hacını yarıda kesti ve saçını başını yolarak bu evliliğe razı olmadığını gösterdi. Daha sonra İslam'la şereflendi. Cahiliye döneminde yaptıklarına pişman oldu. Hep o devirleri hatırladığında kendinden utanırdı. Nedametini şu sözlerle dile getirirdi. Sevde binti Zem'a'nın Resulullah'la evlendiğini işitince saçlarımı yolduğum, başıma ve yüzüme topraklar serptiğim zamanki kadar gülünç duruma düştüğümü hatırlamıyorum, derdi. Sevde radıyallahu anha validemiz bir iman fedaisiydi. Allah'a ve Resulüne tam teslim olmuş, sadık bir mümindi. Bütün inananlar gibi o da çok sıkıntılar çekti. Onun inancını yaşama, imanını koruma konusundaki gayreti, direnişi, sebatı ve sadakati Efendimiz'e çok tesir etmişti. Tatlı dilli, güler yüzlü, imanından zerre kadar taviz vermeyen örnek bir hanımefendiydi. Onun Habeşistan'a hicretinde çektiği sıkıntılar, çocuklarıyla dul kalması, geçim sıkıntısı çekmesi, iki cihan güneşi Efendimiz'e ağır geliyordu. Onu yetimleriyle yalnız olarak bırakmak istemiyordu. Onun derdine çare olmayı kendine vazife biliyordu. Çünkü o, çocuklarıyla birlikte himaye ve şefkate muhtaçtı. Bu sebepten Sevde radıyallahu anhaya Efendimiz evlilik teklifinde bulundu. O da bunu ganimet bildi ve memnuniyetle kabul etti. Kainatın serverine eş olmak onun için ne büyük saadetti. Sevde annemiz bu saadet ve mutluluğu hayatının en büyük sermayesi bildi. Çektiği çileler, sıkıntılar, kederler bu evlilikle sona erdi.
Fahri Kainat Efendimiz bütün evliliklerini Allah Teala'nın emriyle yaptı. Hazreti Ayşe annemizle nikahlandıktan sonra Sevde annemizle evlendi. Hazreti Ayşe küçüktü, evlenecek yaşta değildi. Sadece nişanlandı. Ondan önce Sevde annemizle evlendi. Hadis-i şerifte, bütün zevcelerimle evliliklerim ve kızlarımı evlendirmem, hepsi Cebrail aleyhisselamın Allah Teala'dan getirdiği izinle olmuştur buyuruldu. Bu evlilikten kısa bir zaman sonra hicret izni verildi. Efendimiz Medine'ye hicret etti. Sevde annemiz Mekke'de kaldı. Efendimiz Medine'ye yerleşince Zeyd İbni Harise ile Ebu Rafi'yi Mekke'ye gönderdi. Sevde annemizi ve kızları Ümmü Gülsüm'le Fatıma'yı getirmelerini söyledi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, oğlu Abdullah İbni Ebi Bekir'e mektup yazdı. Abdullah İbni Ureykıt radıyallahu anh'i üç deveyle aynı kafileye katarak birlikte gönderdi. Aile efradını ve Hazreti Ayşe'yi getirmesini istedi. Zeyd radıyallahu anh kendi hanımı Ümmü Eymen'i de bu vesileyle getirecekti. Birlikte Mekke'ye vardılar ve aile efratlarını alarak beraberce Medine'ye döndüler. Sevde binti Zema radıyallahu anha için mescidin yanında bir oda yapılmıştı. Annemiz oraya yerleştirildi. Bundan sonraki ömrünü Efendimiz'e ve çocuklarına hizmetle geçirdi. O, Resul-i Ekrem Efendimizin hane-i saadetlerinde hizmetin en güzelini yapmaya gayret etti. Çok saf bir yüreğe sahipti. Hatice annemizin küçük ciğerpare çocuklarına öz anaları gibi baktı. Hiçbir hizmeti onlardan esirgemedi. Fatıma ve Ümmü Gülsüm'e son derece nazik davrandı. Onun bu samimi ve sevgi dolu gayretleri Efendimizin kalbine mutluluk veriyordu. O, efendisini sevindirecek hiçbir hizmetten, fedakarlıktan geri kalmıyordu. Kendisinden sonra ikinci hanım olarak Resulullah'ın evine gelen Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemize dahi hizmet etti. Hatta kendi nöbetlerini ona verdi. Hareketlerini, davranışlarını genç gelinin hoşnut olacağı şekilde ayarlamaya çalıştı. Sevgi dolu bir gönülle, şefkat ve merhametle ona yaklaştı. Her şeyi onun gençliğine bağışladı. Sevde annemiz için Resulullah'ın evinde olmak, onun nikahında bulunmak en büyük bahtiyarlıktı. Bu nimet ona yetiyordu. Başka bir beklentisi yoktu. Yaşlıydı, iri cüsseliydi, latifeyi severdi. Bir gün iki cihan güneşi Efendimiz'e, "Ya Resulallah, bana ayırdığın günü Ayşe'ye bağışladım, ona verdim. Sadece beni nikahında tut yeter. Kıyamet günü Allah'ın beni senin zevcen olarak diriltmesini istiyorum," dedi.
Gönlünün safiyetini bu şekilde ortaya koydu. Ayşe annemiz de onu vefatından sonra daima bu fedakarlığıyla anar ve şöyle derdi: Yerinde olmak istediğim kadınların bana en sevgilisi Sevde binti Zema'dır. Yaşlandığında şöyle demiştir: Ya Resulallah, sana olan nöbetimi Ayşe'ye bağışladım. O, mütevazı, alçak gönüllü, eli açık, cömertti. Dünyaya değer vermezdi. Eline geçen, kendine hediye gelen şeyleri fakirlere sadaka olarak dağıtırdı. Yetimi, fakiri sevindirmekten büyük zevk alırdı. Bir defasında Hazreti Ömer radıyallahu anh kendine çok miktarda para gönderdi. Bu nedir diye sordu. Para denilince, hurma mıdır ki bu kadar çok göndermiş diyerek hepsini fakirlere dağıttı. O, saf yürekli, gönlü zengin, hizmetli, cesur ve İslam'ı çevresine yayma konusunda gayretli bir annemizdi. Aile efradının, kardeşlerinin hicretten evvel hepsinin Müslüman olmalarına vesile oldu. Uhud Savaşı'nda Müslüman yaralıların yarasını sararak, onlara su taşıyarak hizmet etti. Resul-i Ekrem Efendimizle birlikte veda haccında bulundu. Efendimizin Dar-ı Beka'ya irtihallerinden sonra bir daha hac ve umreye gitmedi. Bunun sebebini soranlara artık Allah'ın emrettiği gibi evimde oturacağım diye cevap verdi. Bu şekildeki davranışıyla Allah Teala'nın şu emrini hatırlatıyordu. Mealen, ey peygamber hanımları, evlerinizde oturun. Evvelki cahiliye devri kadınlarının açılması gibi açılıp saçılmayın. Ahzab Suresi otuz üç. İki cihan güneşi Efendimiz'den bizzat işiterek rivayet ettiği hadisler dört veya beş tanedir. Bunların bir tanesi şudur. Bir gün Resul-i Ekrem Efendimizin pak zevceleri bir araya toplanmışlar ve kendi aralarında acaba Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vefatından sonra ilk defa hangimiz kavuşacak diye düşünmüşler ve bunun cevabını bizzat Efendimizin ağzından duymak istemişlerdi. Hep birlikte huzura gelerek, "Ya Resulallah, bizim içimizden hangimiz size en önce kavuşacak dersiniz?" dediler. İki cihan güneşi Efendimiz onlara tatlı tatlı tebessüm ederek, "Vefatımdan sonra bana ilk kavuşacak olanınız, kolu uzun olanınızdır" buyurdu. Bu nükteli ve hikmetli cevap karşısında annelerimiz birbirlerinin kol uzunluklarını ölçmeye başladılar. Sevde annemizin kolu hepsinden uzun geldi. Bunu kendine işaret bilen validemiz, Efendimizin Dar-ı Beka'ya irtihalinden sonra kendini daha çok ahiret hazırlığına verdi. Fakat Zeynep binti Cahş annemiz ondan önce rahmete gitti, Efendimiz'e kavuştu.
Aileleri arasında en cömert Zeynep binti Cahş validemizdi. Sevde annemiz, Efendimizin o tatlı nüktesini ve hikmetli sözlerini ancak o zaman anlayabildi. Kol uzunluğu cömertlikten kinaye edilmişti. Sevde binti Zem'a radıyallahu anha validemiz, Hazreti Ömer radıyallahu anh'in halifeliği döneminde yetmiş küsür yaşlarındayken vefat etti. Allah kendisinden razı olsun, bizleri şefaatlerine nail eylesin. Amin.
Hanım Sahabiler, Peygamberimizin Hanımları. Eser Mustafa Eriş. Seslendiren Emrullah Uzun.